Çok şükür bugün temelini atıyoruz. iki bin on dokuz yılında göreve geldiğimizde, çalışmalarımıza başladığımızda
Bu aslında geldiğimiz noktanın en önemli göstergelerinden birisi. Geçtiğimiz beş yılda sözlerimin sonunda birlikte çalışmaktan keyif aldığım değerli belediye başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi dört
yirmi altı bin dört yüz otuz metrekare alanda hayat bulacak olan altmış altı adet iş yeri, şehrin nefes almasını sağlayacak iki adet meydan olan Osmanlı Kent Meydanı'nın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. beş yıllık süre içerisinde Ilgın'ımıza büyük bir azim ve kararlılıkla yapılan bu çalışmalar neticesinde altına imza attığımız projelerin her biriyle gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan o başta olmak üzere önceki dönem milletvekillerimize ve mevcut milletvekillerimize, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a, AK Parti İl Başkanımız Hasan Angı'ya teşekkür ediyorum.
Bugün Cumhur İttifakı'nın belediyeciliğinin bir kez daha anlamını ön, ön plana çıkarmış oluyoruz. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın otuz bir ilçemizde yapmış olduğu yatırımları ve bugüne kadar hizmet eden Ilgın Belediye Başkanımız Yalçın Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yapılacak olan iki bin yirmi dört Mart seçimlerinde Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi olaraktan, Cumhur İttifakı olaraktan Ilgın'ımızda belediye başkanımıza sonsuz desteklerimizi vereceğiz.
Birazdan temelini atacağımız bu Osmanlı Kent Meydanı, Ilgın'ımıza yakışan önemli bir proje. Bu projenin geçmişiyle ilgili uzun zamandır beklenen bu dönüşüm. Hem bakanlığımız, hem Büyükşehir Belediye'miz, hem de ilçe belediyemiz emek verdiler. Bu büyük bir iş. Hükümetle, büyükşehirle, yereldeki ilçe belediyesinin aynı hedefe koşan, işbirliği halinde bu omuza hep birlikte omuz veren insanlar olursa büyük işler başarılıyor. Ben huzurlarınızda kıymetli Yalçın Ertaş Başkanıma teşekkür ediyorum.
Hizmete girdiğinde geçmişti, bugünü ve geleceği birleştirecek bir özellik de arz etmektedir. Temeli atılan Osmanlı Kent Meydanı'nın en kısa zamanda hizmete girerek ilçemizin tarihi, kültürel, mimari kimliğini tanıtma ve yansıtmada önemli bir rol üstleneceğine inanıyor. Bu eserin ilçemize kazandırılmasında önemli rol oynayan başta Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Belediye Başkanımıza, Ilgın Belediye'mize, Sayın Belediye Başkanımıza ve emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyor. Osmanlı Kent Meydanı'nın ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Ilgın'a gelirken prestij caddemizde başladık yolculuğumuza. Büyükşehir Belediye'mizin şehrimize hizmeti. Hemen sağ tarafta Bilgehane bizi karşıladı. Karşımızda Ilgın Kültür Merkezi. Az ileride içinde yüzme havuzu bulunan şehir konağımız ve bugün burada tüm bu hizmetleri taçlandıracağımız Osmanlı Kent Meydanı projesiyle Ilgın'ın kalbinde mühürler vuruyoruz. Bu aslında geldiğimiz noktanın en önemli göstergelerinden birisi. Geçtiğimiz beş yılda meydanda söz verdiğimiz birçok işi yerine getirme fırsatı bulduk. Ilgın'ın merkezinde iki önemli eseri, yeni yapmış olduğumuz Ilgın Kültür Merkezi'ni bir araya getirecek, şehrin dokusuna çok önemli bir katkı sağlayacak. İhale bedeli iki yüz elli milyon civarında ama fiyat artışlarıyla beraber herhalde üç yüz elli milyon lirayı bulacak bir yatırımın bugün temelini atıyoruz. Ilgın'ımıza, şehrimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ilgın Atık Su Arıtma Tesisinde de hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Yaklaşık üç yüz milyon lira bedelle Ilgın Arıtma Tesisimizi de inşallah yıl sonuna kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Böylece sadece Ilgın'da şu anda devam eden altı yüz elli milyon liralık bir yatırım gerçekleşmiş oldu. Özellikle ilçelerimizin sosyal hayatının gelişmesi, altyapılarının tamamlanması adına büyükşehirin bu gücüne ihtiyaç vardı. Bunu bizim kendi başımıza yapmamız mümkün değil. Bir koordinasyona ihtiyacımız var. Değerli belediye başkanımız Yalçın Ertaş hem buradaki süreci anlattı hem de bunun dışındaki tüm işlerde birlikte çalışma kültürümüzün en yüksek olduğu belediye başkanlarımızdan birisi. Devlet tecrübesi olan kişiliğiyle şehrimize önemli hizmetlerde bulunan Yalçın Başkanımıza ilçemize önemli hizmetler kazandırdık. Ben huzurlarınızda tekrar Ilgın'a yaptığı hizmetlerden dolayı değerli belediye başkanımıza huzurlarınızda tüm hemşerilerim adına şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Biz inanıyoruz ki insanlar gelip geçer, davamız baki ve kalıcıdır. Bu dönemde de Cumhur İttifakı'nın adayları olarak hem ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak hem de Ömer Apil kardeşimiz Ilgın Belediye Başkanı adayı olarak karşınızdayız.
İnşallah hedefimiz büyükşehirler sıralamasında en önünde yer alabilmek ve otuz bir ilçemizin tamamında Cumhur İttifakımızın adaylarıyla yola devam edebilmek. Çünkü hep meydanlarda söylediğimiz şey üçlü olsun, güçlü olsun. Merkezi hükümet, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi el ele verdiğimizde güncel bedelle sadece iki bin on sekizden itibaren bir buçuk milyarın üzerinde burada yatırım gerçekleştirdik. Mahalle yolları, hayvan pazarı, altyapı çalışmaları, sosyal destekler, bilgehaneler ve bugün burada devam eden yatırımlarımızla birlikte Ilgın'ın dönüşümüne önemli bir katkı sunuyoruz. Bundan sonra da sunmaya devam edeceğiz. Konyalıların bize desteği o kadar yüksek ki biz kaldırımları altından, yolları gümüşten yapsak bu hakkı ödeyemeyiz. Ama şuna inanın, size layık olabilmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz, eksikleri tamamlıyoruz. Buradaki en büyük destekçilerimiz de AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımızın şahsında teşkilatlarımız. El ele verdik, Konya'nın hayallerini gerçekleştiriyoruz diyoruz. Hazırız, kararlıyız diyoruz. Güçlü Konya için bir adım daha diyoruz ve sizlerden yeni dönemde de destek istiyoruz. İnşallah bu desteğin artarak devam edeceğine ben inanıyorum. Tekrar Osmanlı Kent Meydanı projemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah en kısa sürede gelerek atık su arıtma tesisimizin de temel atma törenini gerçekleştireceğiz. İnşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuzda çok önemli işler yapacağımız yeni yol arkadaşımız Ömer Apil Bey'e de başarılar diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, insanlara en hayırlı olan, insanlara faydalı olandır. Alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Merhaba. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İyisiniz inşallah. Elhamdülillah. Tamam. Merhaba. Al bakalım. Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Aleykümselam başkanım.
Hayırlı işler, saatler olsun. Saatler olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Günlerimiz ne yapar? Şükür
Kolay gelsin. Sağ olun.
Mezarlıklara yaptığınız hizmetten dolayı şahsım adına sizi tebrik eder ve teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.